Şimdi yaklaşık ne kadar yukarıdayız biz? Yüksekte pek aram yok da.
Anlat Neredeyiz? Anasını amındayız. Dağda, dağda.
Sage bak şimdi. Ben şu köşede duracağım. Beni yukarı havaya atacaksın. Ben oradan side içine atlayacağım.
Ben mi?
Yani senden başka duvar atan olmadı tabii.
Nereye açacağım duvarı? Duvarı nereye açacağım?
Altıma gel.
Sesleri salıyorum. Hızlı hızlı.
Ay sikim aşağı düştüm.
Senin kafanı sikeyim.
Arkan var.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum. Oh.
Evet tamam. Reyna sen bir de bak.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Ananın amı kanka adam her şey. Aa! Ben niye vuramadım onu? Ya.
Oğlum sakin ol lan.
Oy, hadi bakalım.
Lan burada oldum nereden biliyorsun ya?
Kanka birini kaldırsana kanka. Kanka birini kaldır.
Mikrofon düşürdü.
Kanka birini kaldırsana.